Merhaba arkadaşlar. Bugün Pilot Training Flight Simulator oynayacağız. Yani bugün pilot olacağız. Uçak uçuracağız. Yani bu oyun ben yani çok bilmiyorum uçakları yani. Yani sürüşünü biliyorum. Geri gitmeyi, ileri gitmeyi. Yani temel bilgileri biliyorum. Hemen şu Kıbrıs'tan başlayalım. Larnaka'dan gidelim. Bu Larnaka Limanı, havalimanı. Hemen gidiyoruz. Evet, buradayız. Larnaka Havalimanı'ndan şöyle hem bir tane spawnlayalım. Airlines'tan. Hmm. Airbus üç yüz elli. Yok. üç yüz kırk. Airbus üç yüz kırk. Türk Hava Yolları var. Tamam, o zaman şimdiden Türk Hava Yolları'ndan başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Uçağımız kalkıyor. Git git. Tamam, ben bunu bekleyemem ya. Direkt uçacağım. Türk Hava Yolları'nın hakkını vermeliyiz arkadaşlar. Bugün hak vereceğiz, hakkını vereceğiz yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Evet, uçağımız gidiyor, kalkıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şey dur, git tekrardan. Lan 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 dur dur dur. Lan kurtar kurtar. Kurtarmamız lazım. Arkadaşlar yanlışlıkla vites değiştirmişim. Geri vites almışım. P, P, G yerine P'ye bastım ya. Tekerlekleri indirmek için arkadaşlar yani olanlar oldu. Her şey değişti. Vites değişti. O yüzden. İstikam, istikametimiz ters oldu. Ters şu anda işte. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu anda. Uçuyoruz. La yolcu falan yok. İstemiyoruz. Evet, uçuyoruz. Uçakta türbülans mı oluyor? Deprem mi oluyor? Belli değil. Baksanıza titriyor. Neyse, olabilir. Şurası bir ada arkadaşlar. Küçük bir ada.
Yani hızımız da yani bir normal uçak için biraz düşük yani. Ha, oyun, bu oyunda yani bu kadar olabiliyor. Arkadaşlar bundan sonra jet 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 süreceğiz arkadaşlar. Jet yolcu uçağı. Nasıl oluyor bilmiyorum ama jet gibi. Çok hızlı. Burası da başka bir arkadaşlar. Adı hala gidiyoruz. Yardımcı pilot var burada. Aa, yardımcı pilot, pilot da yok yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu ne lan? Nasıl bir vites düşürüyoruz? Oo vallahi. Vites bir alıyormuş gibi. Bu da yani kokpitin olmazsa olmazı tuşlar var. Gösterge paneli. Yani Turkish Airlines. Evet arkadaşlar, haritamız ufaktan göründü. Vektorumuz yeterli. Ulan ben şimdiden vallahi motor kapattım arkadaşlar ya. Süzüleceğiz şimdi. Evet, süzülüyoruz. Hadi inşallah süzülürüz. O kadar da fit düşürmeyek lan. Fit'i çok düşürürsek arkadaşlar direkt aşağı çakılırız. Dört tane motor var. Şurası ana havalimanı. Bak şurada küçük bir <laughs> havalimanı var arkadaşlar. Oraya iniş de yapabiliriz aslında. Oraya iniş yapmamız bayağı ve bayağı zor. Şimdi geçerken gösteririm. Yani o kadar da zor değil de yani. Yani biraz zor işte, durun. Bu havalimanı şeye benziyor. Bu, Bhutan'da bir tane havalimanı var, ona çok benziyor işte. Şu havalimanı. Hafiften falan gaz vereceğim çünkü şu hava hava şeyini biraz biraz bir iki yüz elli yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Sanki süzülüyoruz.
Stall, stall,
Ha şu adam.
stall, stall,
Ha, şu sesi de hiç sevmiyorum ya.
stall.
Ha bas ya bas. Bas iki yüz elliye ya. At iki yüz elliye. Orada durak. Ama iki yüz elli olmadı ama evet arkadaşlar şurası. Lukla yazıyor.
Evet arkadaşlar, şu ışıklar. O, oradan oraya uçalım. Ay gene mi ya? Hava yer hızına bir ulaşalım da. Yerdeyken. Şulukla iniş yapamayız arkadaşlar. Biraz çok zor. Adam uçak mı düşürmüş oraya? Uçak mı düşmüş, uçak mı kaza yapmış?
One thousand.
<laughs> Uçak kaza yapmışlar. Evet arkadaşlar, şu anda yıldırımlar da çakmaya başladı. Evet arkadaşlar. Ana havalimanımıza ulaşmış. Ulaşmış bulunmaktayız. Şu anda Pert Adası'nın ortasındayız. Evet. Evet.
Five hundred. Four hundred.
Hadi şu hava kara hızına bir ulaşalım da arkadaşlar.
Three hundred.
Evet.
Minimum two hundred.
Dur yavaştan biraz hızlı
One hundred. Seventy, sixty, fifty, forty, thirty, twenty, ten. Retard, retard.
Ya tamam ya. Allah Allah. Karaya ulaşmışız gene öyle diyor. Neyse. Arkadaşlar güvenli bir şekilde uçuşumuzu yaptık. Ya da boş ver ya. Evet, şuraya bir iniş yapalım. Dur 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 dur. Dur dur dur. Hadi. Ben seni durdurmasını bilirim. Böyle durursun işte. Ya yıldırımlar nasıl çarpıyorsa belli değil. Allah. Evet, uçağımız durmuş bulunmakta. Tam tam iniş yapmış bulunmakta. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Uçuşumuzu güzel bir şekilde yaptık. Şimdi ikinci uçuşumuza geç geçelim. Hiç dokunmayalım. Bu uçak burada dursun böyle. Ha, ikinci ikinci şeyimizi uçu, uçuşumuzu da yapalım. Ona niye bastım lan ben? Arka Airlines'a giriyorum ben. Burada. Concorde. Normal seçti.
Alo. Heh. Arkadaşlar bu bir jet işte. Jet. Şunlar motorları. Şimdi göreceğiz. Evet şimdi motor açtım. Arkadaşlar şimdi şurada ateşler fışkıracak. Bismillah dedim. Ve ateşler fışkırmaya başladı arkadaşlar. Ve uçuyoruz Orange'ye doğru. Allah. Işık hızında gidip gitmemiz lazım. Evet. Uçağımız kalktı. Kalkıyor şu anda. Orange'ye doğru, yani Tokyo Havalimanı'na doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Aa, bir tane uçak gördüm. Arkadaşlar bir tane bir tane bir tane burada komşu uçak var. Şu anda Orange'ye doğru bayağı hızlı gidiyoruz şu anda. Gene aynı şekilde. Burası değişikmiş lan. Gene tuşlar falan. O ne lan? Portakal alalım. Orange'ye nasıl geldik iki dakikada lan? Hadi inşallah arkadaşlar durdurabiliriz inşallah. Vallahi bu sefer e, uçağı durdurmuştum. Onu yapacağım aynısını. Eğer ki durmazsa artık Allah'ımıza kavuşacağız. Haydi bismillah diyelim, basalım arkadaşlar. Gidiyorum. Ya Allah. Bismillah. Allah. Durdum. Kendi taktiklerimde durdurdum arkadaşlar şu anda. Kendi taktiklerimde durdurdum. Bak. Evet. Arkadaşlar çok hızlı. Dık. Gene taktiklerimde durdurdum. Ben şöyle şöyle yapacağım. Dur lan dur. Ve tam olsun.
Oldu mu? Bence oldu. Evet. O. Ben bunu arkadaşlar yükselteyim geleyim. Dur lan. Allahu Ekber. Düşür. Bak. La oğlum nereden gideceğim ben? Heh, şuradan gidelim işte. Evet, şuraya gidelim arkadaşlar. Uçağımızın olduğu yere gidelim şöyle havalimanının içinden. Tokyo Havalimanı. Uçağımız burada. Evet, jet uçağımızla. Hani uçağı biraz itelim arkadaşlar ya. Bura nereye lan? Böyle gri bir şey var da anlam veremedim. Neyse. Arkadaşlar uçuşumuz böyleydi. Arkadaşlar böyleydi uçuşumuz. Eğer ki böyle videoların devamı gelmek istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.